Merhaba arkadaşlar. Bugün deniz kabuklarını kardeşim karıştırma. Lina yapma. Yapma. Arkadaşlar.
Arkadaşlar kapı süsü yapıyoruz. Bu kapı süsünü yaparken karton kullandım. Tencere kapağıyla, ortasına tabak yardımıyla bu şekilde bir daire yaptım. Üzerinde kızlar deniz kabuklarıyla süsleyecek. Lina sen de koy anneciğim.
Tamam. Aslında başlatma.
Sonra üzerine silikonla yapıştıracağız arkadaşlar. Çok güzel kapı süsü yaptık. Kendi kapımıza da yaptık. Onu da göstereyim size. Bir dakika.
Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Şimdi karşı komşumuz çıkmış.
Tamam, aç kapıyı anneciğim. Arkadaşlar bugün yaptık kapı süsünü. Kızlarla birlikte.
Bakın.
Şöyle göstereyim.
Böyle.
Yakından göstereyim şöyle.
Kurdelesi de var. Hadi anne devam edelim.
Evet, şimdi kızın odasını yapacağız arkadaşlar. Şimdi Defne ve Lina odasını yapacağız. Şimdi Defne ve Lina kendi odaları için kendileri süslemek istedi.
Hmm.
Nazar boncukları da istiyor musunuz? Yoksa ipler sarksın mı?
Nazar boncukları da istiyoruz. Ne bu klip mi?
Üzerinde mi olsun yoksa iplerle aşağıya doğru sarksın mı anneciğim?
Yok sakız.
Ha, üzerine istiyorsun.
Bu ne?
Tamam. Çöp anneciğim o ip.
İşte bir şeyim yani.
Hadi siz yapın. Sonra silikonlayıp son halinde gösteririz arkadaşlarımıza. Siz de annenizle böyle güzel bir etkinlik yapabilirsiniz odanıza. Size de fikir olsun istedim.
Pişirdim.
Toplam bir saatimizi alıyor. Süslemesi, yapıştırması.
Küçük. Ben buraya koydum eskisini. Aa, güzel.
Kırmızı olan da arkadaşlar kumaş değil. Evet, bu çiçek buketlerine sarılan ambalaj, onu kullandım.
Başka. Başka buraya buraya kadar.
Karton çift kat kestim.
Ama o halıya olmaz.
Bu kocaman şeyi koyayım. Yani.
Çok güzel olacak. Şimdi herkes sizden isteyecek Defne.
Ya kardeşim bozuyorsun.
Lina bize de yapar mısınız? Defne.
Neredeyse bunu yere koyuyor. Al. Hadi.
Bunu düşürüyor.
Defne. Tamam, güzelce yapın. Anneciğim dışarıya taşabilir, önemli değil.
Şöyle koyayım.
Öyle de olabilir. Zaten silikonla yapıştıracağım ya. Böyle karmaşık olsun. Büyüklü küçüklü.
Tamam kardeşim yeter.
O boş olan yerleri de doldur anneciğim.
Yeter.
Tamam.
Yukarıda yanlarda da var aynı şekilde.
Ben bunu
Ben birazcık küçük alacağım. Isınma diye.
Arkadaşlar çocuklarınıza harika bir etkinlik. Hem
Evet.
yeteneklerini, becerilerini, her şeyini kullanıyorlar.
Arkadaşlar bakalım. Arkadaşlar bakalım yani odamız nasıl olacak.
Evet, odalarını asacağım, kapılarını.
hep böyle oluyor. Şart bir. Bir.
Defne, bu deniz kabuklarını nereden topladık biz? Yani ben toplamadım. Sen nerede topladın? Kimle?
Sahilde ve oldu Ordu'daydık ve Ordu'da deniz vardı. Biz denizde yüzdük. Her şeyi yaptık. Fışkılarla oynadık. Çok güzeldi.
Ben de ellerimi yıkadım sonra.
Eğlendik.
Ama bunu yapmadım.
Evet.
Lina'yı her zamanki gibi denize girmek istemedi ama biz zorla soktuk değil mi?
Evet.
Sonra çıkmak istemedi. Çıkıyoruz diye ağladı.
Evet.
Ordu'da belediye çok güzel e, çocuklara,
Su parkı.
evet su parkı aklıma gelmedi, düşünüyorum. Su parkı yapmış arkadaşlar. O kadar çok güzeldi ki çocuklar bayağı iki saat boyunca oynadı.
Hayır. Bir.
Güzel bir etkinlikti. Aktivite. Defne, oraya gidince su parkına mı gitmek istersin?
Kardeşim niye basıyorsun?
Denize mi gitmek istersin? Hangisi daha eğlenceliydi Defne?
Su parkı.
Nasıl arkadaşlar, anlatır mısın? Ne yaptın su parkında?
Yani kardeşim o kadar çok korktu ki. Ben ama sevdim.
Güzeldi değil mi?
Ama annem yani onu
Ama ben dedim biraz.
onu yani annem tuttu elinden ve götürdü.
Çok güzeldi.
Anneyi almamış ama babayı ayırmış.
Ben de girdim çocuklarla birlikte.
Bize
Lina'nın yaşı küçük olduğu için annelerine de izin veriyor çocuklara. Büyükler.
Ay, neden?
O yüzden.
Bu varmış.
Tamam mı? Bitti mi?
Hı hı.
Yapıştırayım mı? Nazar boncukları da koyalım mı aralarına?
Evet. Evet.
Bunu mu koyayım?
Onu da koyabilirsin. Yapıştırırım ben.
Tamam. Şu oldu ya. Yok olur.
Çok güzel oldu. Aferin size.
Bitti.
Arkadaşlar biz yapıştıralım silikonla. Size bitmiş halini tekrar devam edeceğiz.
Biz de bunu oynayalım değil mi?
Göstereceğiz.
Arkadaşlar bugün annem sonunda bitirdi kapı süsümü ve bakın nasıl olmuş.
Bakın arkadaşlar son bitmiş hali. Defne sade istedi. Siz beğendiniz mi? Yorumlarda yazın.
Evet, ben sade istedim.
Evet, bu bütün dizaynı Defne ve Lina'ya ait. Sadece ben silikonla yapıştırdım. Son bitmiş hali bu arkadaşlar. Ordu'dan sahilden topladı Defne ve Lina.
Anne, anne çadırımızı da göstersene. Çadırımızı da göster.
Arkadaşlar.
Bunu babam almış. Bir baktık açılmayan bir kutu. Acaba bu kim aldı? Bir baktık bu Barbie evi.
Evet arkadaşlar.
Babam almış.
Defne ve Lina'ya babaları sürpriz yapmış.
Evet, bazen gidiyoruz, bazen çıkıyoruz.
<laughs> İçine gir. Arkadaşlar da görsün.
İçinde de böyle oyuncaklar var bakın.
Böyle arkadaşlar.
Çiterlikleri Lina'nın.
Arkadaşlar odamıza kapısını astık. Silikon tabancasıyla yapıştırdım. Biraz yüksekte yaptım. Her gün ellemesinler diye. Değil mi Defne?
Evet. Abone olmayı, tintine basmayı ve like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar dış kapıdaki süsümüzü de gösterelim. Dış kapıya da yaptık. Onu da gösterelim size.
Arkadaşlar açalım. Bir, iki, üç.
Bunu da Defne ve Lina yaptı arkadaşlar. Ben sadece yapıştırma işlemini yaptım. Şu şekilde göstereyim.
Çok güzel. Çok güzel.
Bir de kurdele var.
Evet arkadaşlar.
Abone olmayı, tintine basmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Sizi çok seviyorum. Bye. Bu, bu videoların gelmesini ve istiyorsanız like atmayı unutmayın.
Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız lütfen yorumlarda belirtin arkadaşlar.
Belirtin ve yorum yapın.
Görüşürüz. Görüşürüz arkadaşlar. Hepinizi çok seviyoruz.